Bir Demet Tecrübelerim kanalına hoş geldiniz. Sosis balonlarla harika şekiller yapmaya devam ediyoruz. Bugün size sosis balondan üzüm salkımı nasıl yapılır bunu göstereceğim. Evet, siyah bir üzüm salkımı yaptım. Şimdi pembe bir üzüm salkımı yapacağız. İki tane balon kullanıyoruz. Yeşil balon, pembe balon, makasımız ve şişirme aletimiz. Öncelikle pembe balonumuzu evet ucunda beş parmak boşluk kalacak şekilde şişiriyorum. Evet, şöyle. Şimdi bakın. Şöyle bir yuvarlak yapıyorum. Küçük parmağımla yüzük parmağımın arasına bu yuvarlağı alıyorum ve devam ediyorum. Toplamda dokuz tane yuvarlak olacak. iki, evet, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Evet, bu dokuz yuvarlağı şimdi şöyle birleştiriyorum. Başlangıç yeriyle bu dokuzuncu bittiği yerden şöyle dolayarak birleştirdim. Evet. Şimdi şöyle sayalım. dokuz tane. Yeniden ufak bir yuvarlak yapıyorum. Yine küçük parmağımla yüzük parmağımın arasına alıyorum bunu. Devam ediyorum. altı tane yapacağız. iki, üç, dört, beş ve altı. Bu altı taneyi birleştiriyorum. Şu şekilde. Evet, şöyle ortaya dolayarak burayı birleştirdim. Şimdi bu altı taneyi bakın şöyle dokuz tanenin arasına koyuyoruz. Orta, tam ortasına getiriyoruz. Şöyle birleştiriyorum. Bakın yukarıda kalan üçlüyü aynı anda tutup çekip çevireceğim. Şu şekilde çekip çevirdim. Şimdi yine bakın şurası kaçtı, bunu düzelteyim. En üst tarafta kalan dörtlüyü bakın şöyle birleştirdim. Bunu da çeviriyoruz. Şu şekilde. Ve üzüm salkımımız olmuş oluyor. Bu kısım fazlalık kısım. Şöyle ucundan makasla kesiyorum, havasını kaçırıyorum. Evet. Üzümümüzün üzümleri oldu. Şimdi yaprağını yapacağız. Yeşil balonumu alıyorum.
Ucunda dört beş parmak boşluk kalacak şekilde, hatta daha fazla şöyle beş on parmak boşluk kalacak şekilde şişirdim. Balonumu bağladım ve bu biten yerle pem-, pembe balonla yeşil balonu şöyle bağlıyorum, birleştiriyorum. Evet, birleştirdim. İki kere bağlayalım. Sağlam olsun. Evet, bağladık. Bu fazlalık balonlarımızı makasla kesiyorum. Şöyle. Evet. Bunları yan tarafa alalım. Şimdi bakın bu yeşil balonu şu şekilde üç üç altı olacak şekilde katlıyorum. Evet, katladım. Tekrar aynı şekilde üç üç altı olacak şekilde şu şekilde katlıyorum. Ve burayı birleştiriyorum şu şekilde. İkisini de aynı anda katladım. Üçüncü kez aynı işlemi yapıyorum. üç üç altı olacak şekilde katlıyorum. Evet, ikisini de aynı şekilde şöyle yapıyorum. Evet, yapraklarımız da oldu. Şu uç kesimde biraz daha az boşluk bırakmakla alakalı şöyle uca doğru ittim. Evet, havasının kaçmaması için evet, şu şekilde bakın uca doğru götürdüm. Şu ucu tutup makasla ucundan kesip havasını aldım. Kaçmadan burayı bağlıyorum. Ve üzüm salkımımızı bu şekilde bitirmiş oluyoruz. Fazlalığı kestim. Evet, güzel bir üzüm salkımı oldu. Evet, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone değilseniz abone olur, like atar ve paylaşırsanız çok memnun olurum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. İyi günler.